Musun kanki?
Hayır var ya bak bu iki gündür nefret ediyorum.
Bir şey söyleyeyim. Hayır, genel olarak Red Bull'un tadını.
Ne seviyorsun abi?
Sevmiyorum.
Ha, buradaki video şimdi izleyeceğiz de herhalde Red Bull'un içinde dana sikinden böyle bir şeyler var gibi gözüküyor şu an.
Sevmiyorum. Yok abi. Dana attırığı var diyorlar içinden ama ben bilmiyorum.
Öyle. Harbi boğa oğlum bu boğa boğa attırığı mı varmış Red Bull'da?
Boğa attırığı var diyorlar kanki. Boğa amblemi de oradan geliyormuş.
Harbi mi?
Harbi diyorum.
Nasıl? Harbi mi ya?
Ya nereden bileyim amına kodumu, sen öyle bir şey deyince ben de attırık dedim işte.
Oğlum, oğlum o zaman bir nevi boğaya deep throat yapmış gibi bir şey zamana koyayım hepimiz. Ben içmişimdir Red Bull yani hayatımda.
O zaman bugüne kadar Red Bull içmeyen yoksa bütün Red Bull içenler.
Aynen, hepimize boğa bir yarım gırtlak yapmış amına koyayım. Hayırlı uğurlu olsun.
Aa, boğanın hesapları adama.
Bakacağız şimdi. Doğru mu? Bakacağız.
Günümüzde internet sayesinde
Ay ananı sikeyim, otuz yaşıma geldim boğaya şey yaptığımı öğrendim ama <laughs> adaletini sikeyim.
dünyadaki bütün bilgiler parmaklarımızın ucunda. Bu kadar geniş erişim ağı düşünülünce insan her gizli bilgiye de ulaşabileceğini sanıyor. Fakat reklamcılar işlerini gizli tutmak için ellerinden
Google'da yazıyor. Google, Google bana gay de diyor amına koyayım. Yani Google'da her yazılana bakma. Google'da buramda sivilce çıkıyor, kansersin yazıyor amına koyayım. Sen onlara bakma.
geleni yapıyorlar ve çoğu zaman kafa karıştırıcı değişik terimleri ya da doğal boya gibi belirsiz ifadeleri kullanıyorlar. Ama biz elimizi taşın altına koyuyor ve sizi insanı şok edecek içeriklere sahip bazı günlük ürünleri
Ulan doğru mu lan harbiden?
Usta harbiden sikerim, öyle bir şey yoktur ya.
Ya da nasıl
Bence de yoktur ya.
Bak.
avuçlamış boğazın dalgayı?
gösteriyoruz.
Boğanın dalgayı.
Hadi başlayalım. McDonald's patatesi.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Yani
Bir şey söyleyeyim mi? Ba- McDonald's patatesine laf etmesin yalnız benim ince noktam.
abi bir şey söyleyeyim mi? Yalnız tek bu adam bile hepimize gelmiş olabilir. O bir şey yaptı mı var ya amına koyayım on üç bin tane Red Bull'a doldurur yani.
McDonald's'ın kızarmış patateslerinin bu kadar lezzetli olmasının
Abi yanlış anlamayın, McDonald's'ın kızarmış patatesi çık de ki içinde bok var, yarın yine yerim amına koyayım. Lezzetli bok varsa da kim sıçıyorsa eline koluna sağlık. Bir numaralı kankim abone oldu.
başka bir neden olduğunu biliyorduk. McDonald's patateslerini sığır etiyle kızarttığı için on milyon dolar ceza ödedi.
Oğuzhan dokuzuncu ayın kutlu olsun.
Şimdi ise doğal sığır tadı veren bir maddeyle kızartıyorlar. Aman çok fark etti. McDonald's patatesleri işte bu yüzden oldukça lezzetli. Umarız bir sonraki fast food'unuzu yerken bize fazla kızmazsınız.
Tamam güzel. Yo hiç kızmam, gayet güzel kardeşim.
Neydenmiş be ben anlamadım.
Abi e, normalde sığır etiyle pişiriyorlarmış. Ceza yemiş, şimdi sığır etini anımsatan bir maddeyle pişiriyorlarmış. O yüzden bu kadar lezzetli.
Helal olsun agalara.
Helal olsun harbiden, kim bulduysa taşaklarına kurban.
Ama üzülmeyin, bu maddelerin hepsi de tehlikeli olma potansiyeline sahip değil.
Tehlikeliyse de sıkıntı yok.
Sistein.
Sistein ne amına koyayım.
Sisteini hiç duymadıysanız üzülmeyin. Yalnız değilsiniz.
<laughs> Dünya mı yıkıldı, ne diyorsun ya?
<laughs> Harbi
Sikeyim.
Zehirlenelim bunu bilmediğimiz için.
Yani yerin amına girdim şu an. Sisteini nasıl bilmem ben ya. Üzülmeyin diye. Yıkıldık.
üzerinde de aramayın. Çünkü muhtemelen E dokuz yüz yirmi ya da hamur dengeleyici olarak yazılmıştır. Sistein hamurda kullanılan bir gıda katkı maddesi. Yani bir sonraki sandviçinizde ya da pizzanızda muhtemelen olacaktır. Hamurun güçlü olmasını ve yırtılmadan uzamasını sağlar.
Demek ki lezzetli bir şey chat.
Sistein ekmeğin tadının ve görüntüsünün normalden daha uzun bir süre taze kalmasını sağlar.
Ay büyük buluş, büyük buluş.
Sistein elde etmenin iki yöntemi var. Hangisi daha iğrenç karar sizin. Ördek tüyleri ya da insan saçları.
Nasıl be ya?
Tamam, saç olan kesinlikle daha iğrenç ve dehşet verici bir şekilde diğerlerinden daha yaygın. Hem tüyler hem de insan saçı genellikle Çin'de işlenir ve amino asit sistein kimyasal bir yöntemle çıkarılır. Yani biz
Bana hangi orospu çocuğunun saçını yutturdularsa onun buradan amına koyayım.
ördekleri ekmekle besliyoruz. Ördek tüyleri de bizim ekmeğimiz oluyor.
En midemi kaldıran şeylerinden biridir.
Alın size hayatın döngüsü. Ha bu arada sistein en sevdiğiniz kek ve tarçınlı çörek gibi birçok üründe de bulunuyor.
Ördek yeriz ama. Yeriz.
Tartrazin.
Baba sen ne anlatıyorsun?
Aa, tartrazin para yapar usta.
Tartrazin kim amına? Bize boğanın taşşaklarını göster baba. Biz Red Bull'dayız abi.
Tartrazin adlı bir kimyasal hakkında konuş bile farklı renkler yapmak için diğer gıda boyalarını kullanıyorlar.
Geç.
Bu maddeyi etikette göremezsiniz. Çünkü genellikle sadece renklendirici olarak listelenir. Dondurmadan cipse, hatta o çok sevdiğiniz içeceklerde bile bulunur. iki bin onda F D A tarafından yayınlanan verilerde tartrazinin
Kardeşim koymuşsun ya oraya. Bize boğanın taşaklarından çıkan lazım. Red Bull içtik hepimiz. Şu anda <laughs> namus davasına döndü bu iş ya. Birçoğumuz acaba biz boğalara guluk guluk yaptık mı da şu anda yani insanlar, anladın mı? Onu aç.
dikkat bozukluğu olan insanlar için tetikleyici olduğu görülmüştür. Çoğu ülkelerde bu madde açıkça etiketlerde varken A B D bu konuda biraz daha rahat davranmakta. Sentetik gıda boyalarının hiperaktiviteye katkıda bulunabileceği uzun zamandır söylenen bir şey.
Bir numaralı kankim abone oldu. Ahmet Genç onuncu ay. Teşekkürler.
Ancak bunun ispatlanması için daha fazla
Sonda mı? Sonda spamı yap yazan pezevenk chat'i galeyana getirtme. Şimdi aa geldik beyler. Ve bayanlar.
yine de enerji içeceği
Diyor. Aa bak boğa geldi.
barındırmaz. Madde olduğu hakkında yüzde sekiz nokta sekiz oranına kadar yükselttiği görülmüştür.
Evet.
Enerji içeceği. Bir süre önce enerji içeceği Red Bull'un içerisinde büyükbaş hayvanlardan elde edilen bir madde olduğu hakkında saçma bir söylenti dolaşıyordu. Cesaretinizi kırmış gibi olmayalım ama Red Bull kanatlandırmaz ve içerisinde hayvansal ürün barındırmaz.
Aa üzüldük amına koyayım ya.
Söz konusu bileşen birçok hayvanın bağırsaklarında ve dokularında bulunan taurindir. Fakat ticari olarak kullanılan taurin sentetik olarak üretilir. Yani herhangi bir
Şu amına koyayım bir tane boğayı daha şenlendireyim chat. Hayır etsin amına koyayım. Guluk guluk Ataberk cuk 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 amına kodumu. Ay boğa bakayım.
Maşallah kurban oldum. Ne attırmış amına koyayım be. Harbiden helal olsun. Oo.
canlıdan elde edilmez. Yine de enerji içecekleri sütten çıkmış ak kaşık değil. Birçok enerji içeceğinde guarana isimli bir bitki bulunur. Bu içeceklerde kafein olduğunu hepimiz biliyoruz. Fakat fazladan kafein koyabilmek için üreticiler bu Güney Amerika bitkisi olan guarana'yı kullanıyorlar. Biz de etikette kafein değil guarana yazısını görüp içimizi rahat tutuyoruz. Bilmiyoruz ki bir gram guarana kırk miligram kafeine eşittir. Yani
Harbiden güzel sponsorluk olurdu ha. Düşünsenize yayında şey yapıyoruz, ürün yerleştirmesi. Bir tane harbiden bir tane boğa geliyor canlı yayında tam şu an beni sikiyor falan.
Yalnız var ya, ben de bir düşünmedim değil.
Aa, falan, bırak, bırak.
Boğa geliyor.
aslında kafein bombası gibi bir şey içiyoruz.
Adam, adam.
Enerji
Dağlarına taşaklarına sağ olsun Red Bull Forever. Kesinlikle en iyisi Red Bull abi. Buradan Red Bull'a selamlar. Koyayım hemen amblemi. Psikolikten sonra dönsün.
içecekleri ayrıca büyük miktarda şeker içerir.
Anında koyar.
Bu şeker eğer şeker kamışından yapılmışsa kemik kömürüyle işlenmiş demektir. Evet, kemik kömürü. Şekere parlak ve beyaz bir görüntü vermesi için kullanılan
Çete bak amına koyayım. Evet evet olur. Çok hoşuna bir burada bir tane boğa sikecek. Evli barklı adamın hiç utanmayacağınız. Bir de yangın evet evet boğa siksin. Ataberk'i boğa siksin.
inek kemiklerinden elde edilen bir kömür. Videomuzun
Tamam, sonuç olarak rahat olalım. Burada on üç bin kişi bunu merakla bekliyorduk. Bizi boğa attıra içirmemişler.
Blood Sosa, oh and the low end. Fucking with them old ones, you gon' get fucked over. Ferraris and Rovers, these old Sosa. And I'm with that Cobra, now that boy slumped over. They do it all for.